Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir heyecan için sizlerle birlikte yine düştük yollara.
İyi.
Tekerimize taş değmesin.
Değmesin. Niye heyecanlandık?
Milli yarışçımız Toprak Razgatlıoğlu'nun yarışını izlemeye gidiyoruz Kosifler Oto ile birlikte. Antalya'dayız biliyorsunuz. Sizler için ekipçe toplanıyoruz ve Çıralı'ya doğru yola çıkacağız birazdan.
Evet.
Evden yeni ayrıldık biz. Kosiflere toplanma alanına gidiyoruz şimdi. Orada toplanıp bir sohbet. Oradan Çıralı'ya yola çıkacağız. Ben de ilk defa yarışı seyredeceğim. Açıkçası. <laughs>
Evet. Sanıyorum bir elli altmış motor falan toplanacağız Seda.
Bakalım. İnşallah güzel bir gün olur, eğlenceli.
Evet. Evet, toprağı da etiketleyelim. Bak Antalya'dan seninle beraberiz. Yanında olmasak da
Kalplerimiz bir.
kalplerimiz bir. Toprak, sana da buradan selam olsun. Seninle gurur duyuyoruz. Gerçekten zor yollardan geçtin. Ama bugün de saat akşam altı gibi bir yağmur mağmur bir şeyler diyor Seda ama. Haydi hayırlısı.
Yok, tepelere yağar ya. Baksana bulut yok ki burada. Yine Korkuteli, Manavgat falan.
Yani. Sen ne zaman böyle desen başımıza bir iş geliyor Seda.
Tövbe tövbe. E, görürsün videonun sonunda bakalım yağmur olacak mı olmayacak mı?
Hakikaten ha, videonun sonunda Sed-, Seda mı haklı çık.
Boş konuşmayalım.
Ama bak Seda, bak çok keskin konuşuyorsun. Hani videonun sonunda böyle sırılsıklam <laughs> şalap çap çıkarsak yani sana acayip yorumlar gelir abla. Hani böyle asıp kesiyorsun ama
Bugün yağmur yağmayacak.
diyorsun.
Islanmayacağız. Ben öyle bir duyum almadım.
Ha, sana haberleri geliyor.
<laughs>
Bu da güzelmiş. Benzin de almamız lazım Seda, yoksa
E, gidilecek zaten, Shell'de do- dur- duracağız deniyor ya.
duracağız deniyor değil mi? Oradan mı alsak? Orada kalabalık olur. Şu Opet'ten alsak mı acaba?
E, Shell var ya döndüğümüz, Opet miydi orası?
Şurası.
Tam döndüğümüz yer. Ha.
Orası Opet'ti ya.
Hayır, karşıya geçince.
E tamam işte Opet'ti, Shell değildi o.
Hı.
Sen de üç ay üzerine daha yeni bindin Kazulete Seda.
Yo.
Bir şey yapmış mıydık?
R T bin üç yüzü çektik ya.
Kazulete diyordum. Ha.
Sonra bindik ya kıyaslamak için.
E canım onu şurada yaptık. Hani böyle uzun gideceğimiz bir yolu yapmadık hiç.
O senin suçun, benim değil.
Vallahi seni ihmal ediyoruz. Küsersin sen bize şimdi.
Çoktan küstüm de haberin yok.
Vallahi mı? Bugün barış günü olabilir mi?
Bilemem artık, bakacağız.
Bakacağız.
Yağmur yağmazsa barışırız.
<laughs> Ama
<laughs> Yağmur yağarsa yandık.
yağmur yağarsa Seda dilimden kurtulamazsın.
<laughs>
Şimdi bakalım, biraz geç gittik bilerek, bakalım kimler var. Yoksa biz de çok bekliyoruz orada. Beklemeyelim dedik. Aa bak.
Aha. Ertan abi.
Aa, Ertan abi.
<laughs>
Ertan abi geldi mi ya?
Evet. İstanbul'daydı ama gelmiş.
Ertan abi de çok gezdi ya.
<laughs> Güzel.
Oo baksana herkes burada ya. Şöyle sen yine hayatım. Ben şuradan bir çevireyim. Sen
Herkes özlemiş bence.
vallahi herkes özlemiş ya.
Çok güzel bir kalabalık var. Özlediğimiz günler. Kosifler Oto'dayız. Çıkış yapmak için hazırız. Hatta çıkıldı bile. Çok güzel kalabalık. Konvoy olmayacak. O yüzden herkes keyfine göre hareket alıyor. Limandaki Shell'de buluşuyoruz. Geleceğim mi? Üçleyebiliriz. <laughs>
Ya bizim bagajda yer var mı benim çantaya ya?
O kadar yer yok.
Buna yok.
Şöyle küçültürüz ya.
Gel deneyelim.
Ya çanta yok.
Sok.
Sığdırırız ya bunu. Bak. Heh, vallahi sığdı.
Doğru.
Seni de sığdırırız. Bineyim mi?
İnterkomun açık mı?
Ha?
Açık mı interkomun?
Hayır. Çık çık çık, izin veriyor.
Seda, o kara bulutlar inşallah bizde değildir.
Değil.
İnşallah. İnşallah.
Kara değil ki bu bulutlar, beyaz.
Beyaz mı?
Beyaz.
Öyle beyaz beyaz ılık ılık akıtmazsa güzel olur.
<laughs>
Aynadan yakalayamıyor musun? Ha.
Al bir taşkın. <laughs>
O yapsın artık.
Ee,
E'si
yolu kapattılar. Nasıl olacak acaba?
biz de burada dururuz. İn bakalım. Burada bugün Batum videosunu da koyduk hayatım.
Güzel.
Yani dediğim gibi hani Batum gidilesi bir yer değil. Gitmesen de olur.
Ya zaten en çok biz Midyat'ı sevdik. Antep'i göremediğimiz için aklımız orada kaldı.
Evet.
Çok vakit ayıramadık.
Değil mi?
Bir de
Bir de ne?
Trabzon. Orayı da çok göremeden es geçtiğimiz yerler oldu. Vaktimiz dar olduğu için. Belki tekrar bir direkt Trabzon, direkt Midyat, Antep öyle yapılabilir.
Evet.
Çok şehir eklemeden. Kapadokya'da balona binemedik. Hava şartları yüzünden. O da kaldı. Kapadokya da çok güzeldi.
Ama ben o şeylerin, baloncuların birdenbire ortadan kaybolmasına çok şaşırdım.
<laughs>
Yani kimseye haber vermeden, trafik yaratmadan ufak ufak kaçalım derdindelerdi.
Evet. Merhabalar.
En sevdiğim motor.
Ne bu F sekiz yüz?
Evet.
<laughs>
Çok keyifli motor.
Binmedik mi?
Bindik.
<laughs>
Oo, geldiler bak.
E, nereye gideceğimizi biliyor muyuz?
Yo, şunları takip ediyoruz. Yani Çıralı'nın içinde neydi o kafenin adı?
Beaver.
Bir yıl. E işte, herhalde buluruz.
Bir yerde beklerler belki.
Yok canım, kimse kimseyi beklemez baksana.
Hah, bizim araba önde zaten bak.
Nereden de? Onlar ne zaman geçti bizi?
Öndeki. Arkamızda mı onlar?
Onlar hiç geçmedi ki bize. Sen de Egea'yı B M W'ye çevirdin Seda. Helal olsun.
<laughs>
Sana da hiçbir şey demiyorum. Çapsız seni.
Ama benzemiyor bu.
Tamam işte.
<laughs> Cross.
B M W'nin çakması Egea.
<laughs> Countryman'in Doblo gibi. Biraz sonra Çıralı'ya inmiş olacağız. Kafeyi de buluruz diye düşünüyorum.
İnşallah. Ya in in de bitmiyor ha bu yol.
Arada bir posta bulaşık yıkasınlar zaten biz gelene kadar. <laughs>
Değil mi? Bir temizlesinler.
Bu kadar insan nasıl kahve çıkaracaklar? Valla o kadar motoru görmemem mümkün değil. Hı.
Aha Bilge.
Şimdi Bilgehan'dan kopmazsan kaybolmayız. Takip et.
Hakikaten ha, doğru diyorsun.
Bilgehan'ı kaçırma.
Bilge de maşallah cabbar kullanıyor ha. Ha bak orada yerler var işte. Onların kapalı yerine çekelim.
Hadi git.
Yer var mı ki? Oturalım.
yüz seksen dört, Bulega kırk sekiz sekiz yüz iki Toprak.
Alvaro Bautista geçiyor Alex Lowes'u.
E, bu arada lastiklerle alakalı da şunu söyleyeyim. E, dün de aynı senaryo var karşımızda. Öğlen daha yumuşak ön lastikleri tercih etmişti Bulega ama bu sefer hem Toprak hem de Bulega S C iki sert ön lastiklerdeler.
Çok yakın. Iannone ve Ray.
Bautista yakaladı bu ikiliyi.
Toprak da şöyle bir gösterdi kendini içeriden ama geçiş mesafesi henüz oluşmadı oradaki virajda.
Son sektör öncesi Toprak'ın bir en az sıfır dört sıfır beş fark yaratması gerekiyor.
Çok zor.
Kolay değil.
Bulega'nın hata yapması lazım. Normal koşullarda maalesef olmuyor yani.
Iannone yerini kurmaya çalışıyor ama çok yakın Jonathan Rea. bir nokta yedi saniye Toprak Iannone farkı. Öndeki ikili tamamen koptu.
Evet. Hatta iki nokta üç saniye oldu şu an bu arada. Toprak ön tarafta geldi Toprak.
Bu kez içeride kalan burada Toprak oluyor. Ama çıkışta ivmelenme, ya nasıl bir dönüş bu?
İnanılmaz tutuş var. İnanılmaz bir tutuş var gerçekten. Bir kez daha hava koridorundan faydalanıyor Toprak ama çok güzel bir geç fren. İnanılmaz bir atak.
İnanılmaz. İnanılmaz bir geç fren geldi Toprak'tan.
İnanılmaz bir atak geldi Toprak.
Evet, bu eşsiz doğa manzarası.
Evet.
Bulutlara yakalanmadık. Dönene kadar da yakalanmayacağız.
İnşallah.
Yağmur yok. Şahane bir pazar günü. Yazdan kalma sıcak bir gün. Ama artık motorla gezilebiliyor. Ekipmanlar fazla terletmiyor.
Evet, ekipmanlar artık tamam ya. Bu havalar güzel. Değil mi?
Yani dağın tepesindeki bulutlar sadece orada, belki Elmalı'da.
Dağın tepesinde dağın tepesinde kalsın lütfen.
Hı. Evet, keyifli bir videonun yine sonuna geldik arkadaşlar. Bugün Kosifler Oto Antalya ekibiyle yaklaşık elli altmış motorcu Çıralı'ya Beaver Cafe'ye geldik.
Toprak için tam destek, tek yürek. Yarışı izledik. Çok keyifliydi. Kosifler Oto da bizi çok güzel ağırladı. Antalya. Güzel dostlarla birlikteydik. Biz artık dönüş yolundayız. Instagram'da KazuletGS YolunSonuYok. YouTube kanalında yine YolunSonuYok. Abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz şimdiden bizi izlediğiniz için.
Gör. Hoş. O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.